Zombie Apocalypse.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bisikletle Buca Gezisi serisinin 4. bölümünü çekiyoruz. Uzun bir zamandır o seriyi atmadım. Bisikletleri rahat çekemediğim için. Ama bakın artık şu sepetimin önüne koyduğum şeyle çekim yapabileceğim. Şimdi size Arda Ege'yi göstereceğim.
Merhaba.
Limon yiyen Arda Ege. Sabahtan beri bir limonu bitiremedi arkadaşlar.
Hadi gezimize gidelim. Divit arkadaşlar.
<laughs> Bak bacağını koltuğa vurdu.
Şimdi gidiyoruz.
Para bizde. Şöhret bizde. Düşmanlarla yarışırız, para çok, para çok. Mankenlerle yarışırız, güzeliz çok çok.
Bütün gözler üstümüzde, çekemeyin çok çok. Fiyakalı arabamız var, havamız çok.
Para bizde, şöhret bizde. Sizde ne var söyle söyle. Hayat bizde, her şey bizde. Sizde ne var haydi söyle. Çakallarla yarışırız, para çok, para çok. Sosyeteye karışırız, kaliteyiz çok çok.
Ailemiz zirvede, markayız çok.
Arkadaşlar şu anda Hasan Ağa bahçesindeyiz. Burada birazcık mola verdik. Birazdan devam edeceğiz.
Bu arada arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Bugün şikayet ediyorum. Hasan Ağa'da... Hayda. Göster göster. Bakın arkadaşlar. Bakın bakın ne var bak orada. Bakın iki tane pitbull geldi.
Arkadaşlar bir de size söylemek istediğim bir şey var. Siz İstanbul'daki videolarımı daha çok daha çok izlemişsiniz. Eğer İstanbul'da da çok fazla video çekmemi istiyorsanız yorumlara yazın mutlaka. Ona göre çekelim.
Hemen pitbullların yanına gideceğiz.
Birazdan yayınımıza devam edeceğiz. Tabii siz bir saniye sonra geçeceksiniz. 1 0. Evet, şimdi turumuza yeniden başlıyoruz. Hadi gidelim.
Evet arkadaşlar, şu an Hasan Ağa bahçesinde paten alanına geldik. Burada birazcık eğleneceğiz. Siz de göreceksiniz şimdi.
Patinaj çeksene.
Şimdi seyirciler görsün. Kralsın be koçum.
Benim
Hadi şimdi birazcık burada eğleneceğiz, kayacağız. Hadi eğlenelim. Evet arkadaşlar, şimdi buradan kayacağız. 2, 3.
İstiyorsanız kayabilirsiniz. Bak o çocuk.
Evet arkadaşlar, burada birazcık eğlendik, tozunduk. Şimdi yolumuza devam ediyoruz. Arkadaşlar eğer bisikletle Buca turunu beğendiyseniz yazın yorumlara, daha sık çekeriz. Şöyle bir zil çalalım. Sado da önümde şu anda. Hadi yolumuza gidelim. Sadık da köpek seviyordu arkadaşlar. Hadi bas. Arkadaşlar Sadık da tam bir pitbull hastası. Sadık'ın bir pitbull var ama Sadık onu saldırgan yetişmemiş. Çok uysal arkadaşlar ve oyuncu. Ama orada düğün fotoğraf çekilmesi var. Sadık çekil.
Arkadaşlar ben zaten kendi köpeğimi neden saldırgan yetiştireyim? Arkadaşlar yani ben kendi köpeğimi neden saldırgan yetiştireyim ki? Bizim Pablo zaten arkadaşlar oyuncu.
Arkadaşlar bu arada kamera çok sallandıysa kusura bakmayın çünkü gittiğimiz yollar böyle çok düz yollar değil. Telefon burada elimizde sarsılıyor. Şimdi buradan su alıp eve gideceğiz değişik yollardan.
We start to dance and now I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come on now, follow my lead.
I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. And last night you were in my room. And now my bed sheets smell like you. Every day discovering something brand new. Well, I'm in love with your body. Oh, I, oh, I, oh, I, oh, I. Well, I'm in love with your body. Oh, I, oh, I, oh, I, oh, I. Well, I'm in love with your body. Oh, I, oh, I, oh, I, oh, I. Well, I'm in love with your body.
Ya biz buradan geçmek istedik. Size mi soracağız nereden geçeceğimizi?
Oha! Oha telefon var.
Ya yapma! Bak YouTube'a video çekiyorum. Ya!
Niye tam video?
Ver şunu. Defol gidin be! Manyaklar! Kerem, Efe bakın kuzenlerime bulaşmayacaksınız. Hadi gelin. Zaten sizi YouTube'a çıkarmayacağım. Merak etmeyin. Çıkarmayacağım lan.
Ben de göster.
Evet arkadaşlar bu videomuz bu kadardı.
Ben de.
Arkadaşlar az önce gördüğünüz gibi mahalleli çocukların saldırısına uğradık. Orayı gördünüz.
Bizi de gösterin. Bizi de gösterin.
Yarın bisikletle Buca gezisinin 5. bölümünü çekmeye çalışacağız.
Arkadaşlar bugün çok kötü bir kaza oldu. Uras'ın şurası biraz yarıldı.
Yarın inşallah 5.
Efendim göstersene.
bölümü de çekeceğiz. Bakın bizim deliler de şurada.
Merhaba. Efendim annemi göstersene.
Evet şimdilik bu video bu kadar.
Aa, annemi gördüm.
Hoşça kalın.